Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER T V kanalına hoş geldiniz. Ben Burak Can Aslan. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra inceleme videolarına kalmaya devam ediyoruz. İlk oyunumuz Dark Dragonkin adlı bir oyun. Key geldi bana, inceler misiniz oyuna bakar mısınız diye. Daha doğrusu ben key aldım onlardan, inceleme gönderir misiniz diye. Bir bakalım oyun nasılmış, bir inceleyelim, yorumlarımızı iletelim, YouTube atalım, bakın yayında oynayalım falan dedik. Ve key aldık. Şimdi play diyoruz, oyuna başlıyoruz. W A S D ve ok tuşlarıyla şunları bunlarla ilerliyorsun falan diyor. Jump ilk zaman diyor. Arkaya git falan zıpla falan anlatıyor oyunu. Şunu nasıl oynayacağımızı anlatıyor oyunu. Tamam, buraya geldik. Burada direkt E'ye basıyorum, zıplıyor seni buraya direkt, tamam. Şimdi orada loot var. Loot al diyor. Ha, oraya ışınlanabiliyoruz şimdi. F D'ye geçtik. Ha, ışınlanma özelliği var. Şimdi anlatıyor. Şimdi kapıyı açtık. Tamam, sendeyiz o zaman. Oh. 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 Ha, Q yapacağız sen burada. Ha, şuraya gelip Q'mu basacağız. Oh. Oh. E, Q basıyorum. Karakterler öğrenme aşamasındayız. Oh. Oh. Bir de karakter yönettiğimiz farklı bir kapıda oyun. Oh. Oh. E karakter öldü abi. Ne oyun film oldu. Şimdi bunu film yapacağız. Sayfası full, tamam. Şimdi oldu, tamam. O da oyunu anlayamadım ki, yani direkt fail falan oluyorum yani. E'ye zıpladık buradan, tamam. Şimdi şuraya alalım. Yürüdük. Tam loot orada, loot aldık. Şimdi biz fair tail'a, yani şimdi buradan direkt büyücüye direkt transform olduk. Geçtik buraya. Yolu açtık, tamam. Ha, şimdi oldu. Ha, şimdi oldu, tamam. Felaket zamanı. Benim yanımda ihtiyacınız var. Dedi gittik. Tamam. Orada. Burada sorun var gibi diyor. Eksi range, yani uzaktan vurabiliyorum ben, hallederim diyor. Senin bu hasarını engellerim ben de bloklarım da senin diyor. Şimdi karşıya nasıl geçeceğiz? Belki torça dokunursak. Torç ateş. Belki dedi.
Sıcaktı, kapı açıldı aynen. Hareket zamanı. Ha, onu diğer yere itip teleportlayıp edebiliriz diyor. Belki kapı açılır, deneyelim o zaman. Yanlış karakterdeyiz. Şimdi aç, yolu getir. Buraya gel. Haritanın haritanı seçeyim mesela ben. Ha şöyleymiş, tamam. Gittik, tamam. Şimdi harita üç de bizim harita tam Nova. Tamam, ha şimdi oldu, tamam. Evet, sen bir evrim geçti Evelyn. Evelyn niye işe yaramıyorsun Evelyn? Evolve olsan Evelyn, Evelyn geçsin Evolve ol. Bu O E'de olsun. Ee, şimdi bekliyoruz. Beklemekteyiz. Hey bastım buradan. Ha, buradan buraya buraya gelecekmişiz. Buradan geçecekmişiz. Tamam. Tamam. Recover them derken neyi recoverlayacağız biz burada şimdi? Evelyn'de bir recover var diyordu. Şimdi recoverlayacağız yoksa? Dur bekleyelim. Skill gelsin kendine. Yanlış yerden geçmeye çalışan ben olur gibi. Biraz o skill de. Şimdi sen de olur kanka. Sen de çok geride kaldın. Acele etmeliyiz. T bence lootları alma. Gidelim gidelim gidelim. Gelin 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 hadi gidelim gidelim. Evet, ne verdi? Diğerlerine gelmesi gerekiyor hepsinin. Şöyle zıplamam gerekiyor zaten. Bence bu burası bence yok nokta da gibi geldi de emin olamadım. Aynen böyle. Bölümü geçtik. Intro. Oyun teşekkürler. Sen kazandık. Devam edelim. Böyle böyle puzzle çözeceğiz. Böyle böyle puzzle çözeceğiz. Böyle böyle çözeceğiz puzzle'ları. Diğerleri nerede? Sen buradasın. Ee, sen neredesin? Sen buradasın. Hepsinin bir puzzle'ı var. Hepsinin bir şey olayı var. Oyun keyifli gibi yani böyle çok ee, bu tarz bakışı sevmiyorsanız sarmaz ama yalan yok, ben eğleniyorum şu anda. Ben tarz bak, ben görsel çok önem, aşırı görsel önemsemeyip oyun odaklı olduğum için Şimdi Q basıp E'ye basmamız gerekiyor olabilir. Tamam tamam çözdüm tamam. Q dolana kadar ben diğerleriyle bir deneyeyim yollar, bir şeyler deneyeyim. Direkt büyü atıyor. Tamam anladım anladım tamam. Şimdi gel Rosa. Sonra B atıyorsun, yer al. Sonra bir daha E at. Hayır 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 hayır. Ha ha tamam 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 tamam. Geri, geri gel. Sen bir şuraya gel kanka. Rose sana geri gel. Bir E fırlat. Tamam. Şimdi Rose'u şuraya al. Sonra seni şuraya getir. Ya bu taş ne kadar büyük kaplayabilir ki yer yani doğru kapatıyor yolu. Oyun hatalı. Oyunun e, şey yanlış bence. Tamam şimdi oldu. Seni gel. Şuraya gel. Q bas. Hemen sana geç. Sen bloklayacaksın. Ha yanlış düşünmüşüm ben. O blokta ben geçeceğim diye düşünmüştüm. Şimdi mantığım doğruydu, gidiş yolum yanlıştı. Buradan bunu anlıyoruz. Devam. Şimdi E ile seni attı bir kere. Sonra sana geldik, seni aşağı çektik. Yok, seni direkt şuraya bir çekeceğiz. Sen şurada kal. Sana gel. Bir daha E'ye bas. Evet, bir daha E'ye basacağız. Tamam. Şimdi sen şöyle gel. Ben mesafeyi yakamda tuttum aşağı yukarı. Heh, gel aç. Sana gel, sen de gel şuraya. Ah be kızım, öldüm be. Ah be kızım be. Ah be Suat be. Çözemedik halen. Beynimiz yanıyor burada. Devam. Beyin yakmaya. Yaşlandım. Alttan yer var, aynı yer. Alttan yer var ya. Silahlı basamağa basın.
O karıyı götür, alttan siyahlı basamağa bas. Siyahlı basamak, siyahlı basamak. Karıyı al ondan, sen al onu, gövde al onu. Şöyle mi acaba? Ölme, ölme, ölme. Ha, ölme, ölme. Ön can dolduruyoruz. E eskimiz olacak, tekrardan neye basacağız? Yer mi acaba bu? Buradan geçebiliyor mu acaba? K büyük ihtimalle bu geçebilecek. En son geçecek. Ben öyle çözdüm. Bir al, geç, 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 geç. Oh. Ig. Bu buraya gelecek. Tamam. Şimdi sana gel. E, dörde gel. Geçemiyor buradan. Hmm. Peki başka nasıl geçebiliriz? Bunun geçebileceği bir yer olması lazım. Attım onu da istersen hemen bir tane bakarsan ya da bölüm bitince bakarsın, hemen bakarsın. Tamam, ben bölümü bitince ya da o diğer oyuna geçerken bakarım Enes. Şimdi kanka sen buradan geçsen oraya gitsen ee, çok karışık geldi bana bölüm dizaynları. Bu modeller çok boşluklu geldi. Bu model çok boşluk olduğu için de tam ee, siyahlının yanına götür uçabiliyor. Siyahlı dediğimiz hangi siyahlı? Şimdi geçebiliyor galiba diyorsun da geçmiyor boşluklardan. Şirin şuralar mesela. Bu nesi, bu nasıl bir peri karısı? Ay bay uçamıyor, katılıyorum. Peripala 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 demiş, geçmemiş. Bak peri olamamış. Peripala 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 demiş. Dört noluya geçtik. Şuraya geldik de. üç olmadı.
Şimdi beynimiz eridi. Seni getirsek. Dur şöyle bir saldırma deneyeceğiz. Bir saldırma deneyeceğiz. Yine o ablaya gel. Aha blokladı, blokladı. Aha. Oh. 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 Abla ters duruyor, abla ters duruyor, abla ters duruyor, abla ters duruyor. Bu yüzden öldük. Evet arkadaşlar, birinci bölümün daha sonuna geldik. Zorluğuyla beyin eriten, bulmacalarıyla çözdürülemeyen bir oyundu. Bug mıydı, değil miydi, kafam yandı, çözemedim bulmacayı. Çünkü bizim perinin geçmesi gereken o başta düşündüğümüz yerden geçemedik ve bölüm bitemedi, devam edemedik oyunlara. Hikayelerine değil de aslında diğer bulmacalar diyelim. Hikaye yok gibi, bulmaca ilerlemeli. Kaç kurtul, kaç kurtul modu bir oyun. İzleyen, destek olan herkese teşekkür ediyoruz. Ve burada oyunumuzun sonuna geldik. Hepinize teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Eğer video beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Farklı şekillerde, farklı videolarda. Yeniden bir öncelik görüşürüz.